Bazı türküler sadece dinlenir. Bu parçanın hikayesini dinlerken yaşayacak, yaşarken o derin duyguyu en derinlerinizde hissedeceksiniz. bin dokuz yüz on sekiz yılında Malatya'da doğan Fahri Kayahan, plaklara okuduğu kendi bestelerinin yanında anonim ve alıntı pek çok şarkıyı seslendirmiştir. T R T repertuarına da girmiş pek çok esere imza atmıştır. Ayrılık ateşten bir ok, sarı kurdelem sarı, şu dağları delmeli, kül edip elemeli, bir oda yaptırdım hurma dalından ve daha niceleri. Bu klip Fahri Kayahan anısına, eserlerini hep yaşatmak adına hikayeleştirilerek Malatya Battalgazi ilçesinde çekilmiştir. Olay Malatya'da geçer. Suna, Fahri Kayahan'ın eşidir. Suna çok güzel bir kadındır ve eşine sonsuz hürmet eder. Çok sevmektedir Fahri Bey Suna'sını. Devir o zamanın Malatya'sı. Ancak sevdiğine sevdiğini söylemenin bile ayıp karşılandığı o dönemde Fahri Bey her daim söyler Suna'ya ona olan sadakatini ve bağlılığını. Anadolu'da o dönem kadınların en büyük eğlencesidir haftada bir yapılan hamam sefaları. Kendilerine ayrılan günde toplanıp hamama gider mahallenin tüm kadınları. İşte o hamam sefalarından birinde Suna'nın sırtında bulunan ve normal şartlarda kıyafetinden asla görünme ihtimali olmayan bir ben dikkatini çeker. Hamamda bulunan ve Suna'nın yakın arkadaşı olan Neriman Hanım'ın. Neriman Hanım akşam eve geldiğinde laf arasında eşi Mustafa Bey'e Suna'nın sırtında ben olduğunu anlatır. Aradan zaman geçer. Fahri Kayahan bir gün evlerinin yakınında bulunan kahvede Neriman Hanım'ın eşi Mustafa Bey ile karşı karşıya gelir. Aralarındaki sohbet belli bir süre sonra tartışmaya dönüşür ve olay karşılıklı hakaretlere kadar gider. Fahri Kayahan hiddetle cevap verir Mustafa Bey'e, bir daha karşıma çıkma der.
Bu söylem karşısında sinirlerine hakim olamayan ve sırf Fahri Kayahan'ı yaralamak gayesiyle hareket eden Mustafa Bey'in dudaklarından şu sözler dökülür. Sen benimle uğraşacağına kendi karına sahip çık. Ben senin karının sırtındaki beni bile bilirim der. Fahri Kayahan herkesin içinde bunu duyar ve beyninden vurulmuşa döner. Hiçbir şeyi söyleyemez. Evet, inanamaz biricik Sunası'nın kendisine ihanet ettiğine ama bu başına gelen de neyin nesidir? Elin adamı Suna'nın sırtındaki beni nereden bilecektir? Bu sorular kafasındayken eve varır, dayanamaz ve karşısına alıp Sunasına durumu anlatır. Sunam, böyle böyle oldu. Ben inanmıyorum ama ellerin yüzüne daha nasıl bakarım der. Suna güzel gözlerinden yaşlar süzülürken, benim sana olan sevgimi, bağlılığımı bilirsin bey, kurban olayım, ele inanma der. O gece konuşulur. Fahri Kayahan Sunasına sarılır ve konuyu bir daha açmamak üzere kapatır. Kapatır da içinde asla kapatamaz bu olayı. Huzura varamaz ve mutlu olamazlar. Fahri Bey'in bir akşam yemeğinde düşer yine aklına. Dayanamaz. Çıkar Malatya sokaklarında dolanmaya. Eve geldiğinde ise gün doğmak üzeredir. Eve varır, odaya girer ve gördüğü manzara karşısında dona kalır. Biricik eşi Suna kendini asmıştır. Sallanan ayağının yanında duran küçük bir not. Beyim, kusura bakma. Kafandaki soru işaretinin sebebini bilmekteyim. Kendimi temize çıkarmak için başka yolum kalmadı. Şunu bil ki ben sana asla ihanet etmedim. Fahri Kayahan gözleri yaşlı, dizlerinde Suna, kelimelerin kifayetsiz kaldığı o yerde o meşhur türkü dökülür dilinden.
Şafak söktü yine, sunam uyanmaz. Hasret çeken gönül derde dayanmaz. Şafak söktü yine, sunam uyanmaz.
Hasret çeken gönül derde dayanmaz. Çağırırım sunam, sesin duyulmaz. Uyan sunam, uyan, uyan, derin uykudan. Çağırırım sunam, sesin duyulmaz. Uyan sunam, uyan, uyan, derin uykudan. Çektiğim gönül elinden, usandım gurbet elinden. Hiç kimse bilmez halimden. Uyan sunam, derin uykudan. Çektiğim gönül elinden, usandım gurbet elinden. Hiç kimse bilmez halimden. Uyan sunam, derin uykuda. Bunca diyar gezdim gözlerin için. Niye küstün bana el sözü için? Bunca diyar gezdim gözlerin için. Niye küstün bana el sözü için. Dilerim Allah'tan sızlasın için. Uyan sunam, uyan, uyan derin uykudan. Dilerim Allah'tan sızlasın için. Uyan sunam, uyan, uyan derin uykudan. Çektiğim gönül elinden, usandım gurbet elinden. Hiç kimse bilmez halimden. Uyan sunam derin uykudan. Çektiğim gönül elinden, usandım gurbet elinden. Hiç kimse bilmez halimden. Uyan sunam derin uykudan.